Evet, ben şimdi burayı yakalayacağım. Merhaba arkadaşlar. Biz yine parka geldik. Park çok ıslaktı bugün. Biz onları kuruladık. Ve bir güneş doğdu. <laughs> Buğra ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Poz mu veriyorsun? <laughs> Ah, ben seni videoya çekiyorum şu an.
Evet. Evet.
Ne yapıyorsun? Burada ne vardı? Ne gösterdin sen bana?
Kedi.
Nerede?
Baksana orada.
Aa, kedi parka gelmiş.
Evet.
Merhaba kedi.
Uyumuş.
Uyumuş mu? O zaman rahatsız etmeyelim. Değil mi?
Tamam. Evet.
O üşümüştür gece. Soğuk.
Evet.
Hı, hadi kay o zaman sen. Nereden kayacak?
Aa, anne bak burası işte.
<gasps> Aa.
Anne burası da işte.
Ne yapacağız o zaman? Nasıl kayacağız ki biz? Her yer ıslanmış.
Evet. Anne neyse bir şey olmaz. Bunlar burada. Neyse bir şey olmaz.
Neyse öyle kay hadi bakalım. Buğra gitti. Buğra. Buğra ben burada kaldım.
Evet.
Ben ne yapacağım? Kayayım mı?
Evet.
Hadi ben de kayayım. Yaşasın! Ben de kayacağım. Ay korkuyorum. Beni tut Buğra. Anneciğim. <laughs> Buğra.
Aa,
<laughs> Ben de kaydım. Ay çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Çocuklar var ya.
Hadi arkadaşlar bye bye.
Vay vay. Nereden kayacağım bu sefer?
Kırmızı da.
Kırmızı mı? Nerede kırmızı? O turuncu.
Hayır, kırmızı da.
Hani nerede?
Bak bu kırmızı.
Aşkım bu turuncu.
Hayır.
Hadi gel. İlla kırmızı diyecek yani. İlla kırmızı diyecek buna. Bu turuncu, turuncu. Gel.
Hayır.
Gel. <laughs> Aa, bak burada.
Kırmızı.
Turuncu. Gördün mü?
Hayır.
Aşkım kırmızı bu bak. Kırmızı bu. Değil mi arkadaşlar? Bu kırmızı, bu turuncu. Bu da yeşil. Bu mavi. Değil mi?
Hayır, bu kırmızı.
Tamam aşkım kırmızı olsun. Hadi senin hatırına kırmızı olsun. Burada köpekler de var. Köpekler geziyor.
Anne bu da duruyor.
Ne?
Bu da duruyor.
Ne bu?
Ee,
Ne renk?
mavi.
Evet. Hadi bakalım.
İngilizce rengini biliyor musun bunun?
Evet.
Ne renk?
Blue.
Aferin be. Başka renkleri söyle bakalım. Bindikçe renklerini söyle. Bu ne renk?
Yağıyor.
Yellow. <laughs> Senin ağzını yerim. Hadi bin bakalım. Dikkatli ol. Sen de bayağı bir yellow olmuşsun bugün.
Evet.
Montun yellow, terliğin yellow. Değil mi?
Evet.
Sen de yellow'sun. <laughs> Nereden kayacaksın? Hangi renk bu?
Mavi.
Başka? Ma- İngilizcesi neydi?
Sonra bu blue.
Blue. Hadi bakalım kay. Evet. Buğra çifte kaydıraktan kaydı. İkiz kaydırak bunlar. Buğra bunun adı ikiz kaydırak biliyor musun?
Evet.
Şimdi ne yapacaksın? <gasps> Aa, öyle olmaz. Öyle olmaz, düşersin gel. Düşersin anneciğim gel. Hadi bakalım başka? Bak şurada ne renk var? Buğra şu dönen kaydırak ne renk?
Purple.
Purple. <laughs> Şu ne renk?
E,
Bu.
gri.
Oh. Aferin sana. Peki bu?
E,
Şu?
anne şimdi buldum.
Bu. Bu bu bu. Dönen.
E, pink.
Şu. Pink. Aferin sana.
Evet, pink.
Evet.
Pink.
Başka? Ne yapacağız şimdi?
Hmm. Bak bu mavi renk ne demek?
Ne renk?
Blue tabii ki de.
Tabii ki de. Kay şeye binmek ister misin? Neydi bunun adı?
Hı?
Bunun adı neydi?
E, Bilmişim.
Binme şeyi. <laughs> Gel tatlırvalli onun adı. Gel. Tatlırvalliye binelim mi?
Bunun adı tatlı.
Otur bakalım. Evet, Buğra'yı şimdi kaldırmaya çalışacağım biraz. Zor ama ay kaldıramıyorum Buğra. Seni kaldıramıyorum. Hah.
Evet.
Ay kaldırdım. Buğra havada kaldı. Hoppa. Buğra'yı kaldırabiliyorum.
Evet.
Çok güzel değil mi Buğra?
Evet.
Biz parkı çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Çocukların en eğlenceli, en özgür oldukları yer parklar. Buğra. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Evet.
Çok güzel hava var değil mi?
Bu son sıcaklarımız. Bunları güzel değerlendirmemiz lazım.
Anne tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi ben seni yakalayacağım. Ben seni yakalayacağım. Yakalayacağım. Gel, gel. Gel. Koş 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 koş. <laughs> Yakalayamadım ya. Bindin buraya. Buraya binene kadar yakalayacaktım. Şimdi ne yapacaksın? Nereden gidiyorsun? Uyuyor. Onu elleme gel. O uyusun. Şurada bir Buğra gördüm galiba. Bir Buğra gördüm galiba. Ay! C E Buğra.
Ya yok.
Gel.
Müşteriye uyduktan sonra müşteriye uyduktan sonra
Yakalayacağım. Yakalayacağım. Bana ne? Yakalayacağım. Dur dur oraya çok kaçma, salıncak var. Yakalayacağım. Ben yakalayacağım. Ben yakalayacağım. Yakalayamadım yine ya. Ya yine kaçtı ya. Bakalım bu sefer nereden gidecek Buğra? Pink'ten gidiyor arkadaşlar. Pink, pembe. Gel bakalım.
adamını bulmak lazım.
Anne benim tatilleri orası işte.
Gel, bir şey olmaz. Çok ıslak değil. Güzel yeri kuruttuk ama yine de biraz nemli olan yerleri var. Değil mi Buğra? <laughs> Buğra takıldı. <laughs> Dur bakalım şuradan. Buğra. Orada kaldın. Hadi biraz zorla kendini. Kay. Sallıyorum bak, kaydıra sallıyorum, kay.
Ne tür kumaşlar?
Buğra bay bay. Buğra. Görüşürüz.
Görüşürüz.